Herkese merhaba. Bugün Hive Coin nedir onun hakkında konuşacağız. Konuşmadan önce kendi yorumumu eklemek istiyorum. Öncelikle fiyatına baktığımız zaman sıfır nokta doksan dolar civarında bir fiyatı bulunuyor. En yüksek fiyatına da üç buçuk dolar civarında ulaşmış bir coin'den bahsediyoruz. dört yüz üç milyon dolaşımda arzı bulunuyor. Ben bu coin'de fiyat tahminim açıkçası Web üç sıfırların gelişmesiyle birlikte dört ila altı dolar civarlarında olacağını düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Şimdi dilerseniz Hive Coin nedir ona geçelim. Hive'ın yüksek işlem hacimleri için desteği üç saniyelik hızlı blok sürelerini ve ücretsiz işlemleriyle birleştirildiğinde onu çoğu blok zinciri ağında yüksek etkileşimli uygulamalar oluşturmak için ideal bir platform haline getiriyor. Ayrıca geleneksel akıllı sözleşme ağlarının sınırlarının ötesinde ölçeklendirmeyi sağlamak için uygulama yüklemesini dağıtmak ikinci katman mimarisine benzersiz bir şekilde odaklanır. Ölçeklendirme sınırlandırmalarını azaltmak için bir uygulamanın savunucuları ağdaki diğer uygulamalardan kaynaklanan tıkanıklık endişesi olmadan tercih ettikleri uygulamaları güçlendirmek için ikinci katmanda gerektiği gibi ek C P U kaynakları tahsis edebilir. Veri bütünlüğü bu ölçeklendirme yeteneği ve uygulama geliştiricileri için benzersiz bir rekabet ortamı da sağlıyor. Hive, ortak ademi merkeziyetçilik hedefine inanan çeşitli topluluk üyeleri, geliştiriciler ve yatırımcılar tarafından kuruldu. Arkasında sabit bir ekip ve şirket yok. Hive, belirli bir yetki alanına dayanmaz ve dünyanın her yerindeki birçok ülkede düğümleri, paydaşları ve katkıda bulunanları vardır. Hive, hem yazılım geliştirme hem de DPoS Consensus protokolünü kullanan protokol yükseltmeleri ile ilgili kararlar için merkezi olmayan yönetimine dayanır. yirmi Mart iki bin yirmide başlatılan Hive, Delegate Proof of Stake protokolü üzerine inşa edilmiş, beraberindeki bir blok zinciri tabanlı finansal deftere sahip merkezi olmayan bir bilgi paylaşım ağıdır. Hive birçok farklı türde bilgi paylaşım uygulamasını destekler. Sayısız uygulama, A P I ve ön uç verilerin, işlemlerin ve kayıtların genel doğrudan erişilebilirliğine katkıda bulunur. Böylece bu mevcut çeşitlilik ve yardımcı program ekosisteminin içerik oluşturucuları, tüketicileri, yatırımcıları ve oluşturucuları karşılamasını sağlar. Hive büyük miktarda içeriği depolamak ve zamana dayalı para kazanma için kullanılabilir hale getirmek için geliştirilmiştir. Kullanım örnekleri içerik üreticileri için para kazandıran ödüller, etkileşimli oyunlar, kimlik yönetimi, oylama sistemleri ve mikro krediler içeren sosyal medyayı içerir.
Blok zincirinin performans para biriminin ve platformların yaygın olarak benimsenmesi göz önünde bulundurularak ölçeklendirilecek şekilde tasarlanmıştır. Şimşek hızında işlem sürelerini ve ücretsiz işlemleri birleştirerek Hive, dünya çapında insanlar tarafından kullanılan önde gelen blok zincir teknolojilerinden biri olacak şekilde konumlandırılmıştır. Evet, videomuz bu kadardı. Bu videoda herhangi bir yatırım tavsiyesi bulunmamaktadır. Sadece kendi kişisel düşüncelerim ve bilgilerimi aktarıyorum. Son olarak herkese iyi günler diliyorum.